Arkadaşlar merhaba sizlerle. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft Adada Durma serisine devam edeceğiz. Şimdi öncesinde ben bir tane daha video çektim. Şimdi özür dilerim diye bir video çektim zaten. O videoda kanalda olur bu videodan sonra. Bu videodan önce o video olur. Sonra da bu video gelecek zaten. O yüzden böyle olacak. Orada anlattım zaten neler yaptığımızı. Bugün oradan da devam edeceğiz. Şimdi buradan balık kesiyorduk. Somon balığı kesiyorduk. Onlardan kemik tozu topluyorduk. Şimdi ileride bu bizim için çok kolay olacak. Neden? Onu da söyleyeyim. Şimdi ileride şeker aslında ileride pek işimize yaramayacak bu şey ama biz yapmayalım o zaman. Burada şimdi bizim amacımız neydi? Balıkları öldürüp içinden kemik çıkartıp o kemiklerle de ağaçlarımızı daha hızlı büyütmekti. O yüzden de direkt bizim görevimiz neyse onu yapmaya devam edeceğiz. Yani o videoda anlattım zaten neler yaptığımı. Aha somon bulduk, çok iyi. Bir tane de yalnız somon var burada. Hem somon balığı da pişirebiliyor. Pişirilebiliyor. Gerçi diğeri de pişirebiliyordu. Ne? Şu balık. Nerede o? Ha, şu gördüğünüz balık. Morina mıydı onun ismi? Evet, Morina'ymış. O Morina'yı aldık. Onlar da pişiriliyor. Şurada bir tane ben somon gördüm bu arada. Nerede lan? Bir de arkadaşlar balık farmı diye bir şey de var. Onu da yapabiliriz. Yapımı çok kolaymış. Ben de öğrendim. Onun yapımını zaten önceden biliyordum. <gasps> Mızraklı vardı. Mızraklı var. Ama beni yakalayamadan gideceğim ben oraya. Kaç kaç kaç. Bir kalbim var. Öldüm öleceğim. Şimdi bizim azıcık şunları pişirmemiz gerekiyor. Çok koydum bu arada şunları. Şu kadar yeter. Hatta bu da bile çok. Şöyle iki tane daha al. Bir tane dur. Ona koy. İki tane yeter. Üç tane. Şimdi bunlarla da şey yapacağız. Şu mızraklı ya. O bana saldırdı herhalde. Şimdi oradaki balıkları pişireceğiz. Balıklarla da daha güzel şeyler yapacağız. Şimdi ilk öncelikle bunlar bir olsun. Benim aklımda başka bir şey daha var. Şimdi çubuk yapacağız bunları. Sonra ne yapacaktık? Nasıl yapılıyordu? Şöyle koyuyorduk böyle. Sonra böyle. Dur. Şunları almadık. Şunlar da lazım. Bir tane kamp ateşi yapacağız. Kamp ateşi gerekli şu anda bize çok.
Şöyle yaptık bir tane kamp ateşi. Bunu da şöyle sakin bir yere koyalım. Burada da yemeklerimizi pişirebiliriz. Hem de hepsi dörder dörder ve sonsuza kadar yanabiliyor. Yani yağmur bile yağdığında bu burada pişmeye devam edecek. Bu video uzun olabilir. Yani siz zaten bence uzun videolar istiyorsunuzdur. Yani kısa videolar hemen izleniyor, bitiyor çünkü. Bu arada ben bir kafamda plan yaptım. O planı Shorts'ta belirteceğim. Nasıl bir planım var. Yani o planda arkadaşlar video atma planı yani. Video atma da şey yani. Bizi kemik... Aha, bir tane kemiğimiz var. O video atma da şey zaten. Yani bir şey yapacağım. Düzen kuracağım YouTube kanalına. Yani artık videolar düzenli gelmeye başlayacak. Heh. Bayağı güzelce yanıyor. Bu arada kulaklıkla ilk videom, yani ilk videom değil ikinci videom da o size özür için attığım video da vardı. O videoyu da sayarsak şey oluyor tabi. Dur şunları da koyalım, onlar da pişsin. Biz de o sırada şunları yiyelim. Çünkü acıktık bayağı. Şeyimiz de olsun hem. Canımız çok az kaldı. Şimdi biz oraya da bir tane ağaç ektik. Bir tane daha ağaç ekelim. Nereye ekebiliriz ki? Çok boş olan yer yok adada. Adada zaten o kadar yer yok. Ve bizim toprağımız yok. Bizim toprağa ihtiyacımız var. İlk. Pişti mi? Ulan ödüm koptu. Ses geldi ya direkt arkamdan. Bir de kulaklık olduğu için sesi de duyabiliyorum arkadan geldiğini. Korktum lan. İyi bari şuraya takılmış şöyle bakıyor bana. Korktum ya. Şimdi şöyle buradan toprakları kıracağız. Onlar yukarı doğru gelecek. Allah. Mızraklı var. <gasps> O mızraklı yukarı çıkarsa çok kötü olur bu arada. Nerede ki o? Onu göremedim ben. Ama benim o toprağı aldım mı? Aldım. Oğlum nereden atıyor bu? Hani şurada. Bir de bana vurduğu için çok canım gitti. Nerede lan o? Aha burada.
Eyvah. Şuna vuralım. Aha, bakır çıktı. Aldım. Ne işimize yarayacak ki zaten. Ne işimize yarar ki bu bakır. Burada artık iki tane ağaç çektik. Yani bunların büyümesi artık daha uzun sürecek. Allah. Çıkalım şuradan. Şimdi ne yapalım? Bu arada tableti artık uzattığımda bile yani ses geliyor zaten, kulaklığa bağlı tablet. Kablolu kulaklık. Ama sadece bir tanesi çalışıyor kulaklığın. Yani iki tane şey oluyor ya. Yani kafa içi kulaklık. Kulak içi değil. Bir de JBL'in sponsor falan değil arkadaşlar. Zaten ki ne sponsor olabilir ki bana. Reklam da yapmıyorum zaten. JBL gerçekten güzel bir marka. Ben seviyorum. Şimdi şurada bizim ana bu da kırılacak. Ne yapacağız? Odunumuz yok. Hiçbir şeyimiz yok şu an. Ortada kalırız. Mesela yumrukla keseriz. Kırarız. Orada bir tane mızraklı var. Gördünüz mü onu? Görmeniz biraz zor, göstermem çünkü. Bakın şurada. Oha, iki tane mızraklı var. Yuh yuh yuh. Oha. İki tane mızraklı ne oğlum? Bilmiyorum, keşke Minecraft'ta şey olsa. Yunuslar şeye saldırsa. Şu boğuklara saldırsa Yunuslar. Çok iyi olur aslında. Bu arada şeker kamışlarını niye ekiyorum? Ben de bilmiyorum. Bir de bu bayağı bir yer kaplıyor çünkü. 10 tane fidanımız var ama 2 tane fidan yeri var. İşte zenginliğin şeyi vardır. Kimse demedi, ben dedim bunu. Arkadaşlar böyle yarım blok koyarsak daha iyi oluyor. Bir şey diyeceğim. Şimdi bizim uzaklaştığımızda artık sen bir geber ya. Öyle de. Öldüm. Oğlum iki tane var bunlardan. Yuh ya. Denizin altından buraya vuramaz ki. Aynen oraya denk getiriyor. Acı yukarı gelin lan adamsanız. Orada mikrofonu şu anda çok iyi ayarladım. Yani dudağımı uzattığımda bile değiyor neredeyse.
Allah nasıl vurdu lan? Öf. Şimdi bir de moranamız var. Zaten tropikal balıklar konulmuyor. Bakın bir tane yer var. Bakın. Konulmuyor. Çünkü bu pişirilmeyen bir şey. Oğlum neredeyim ben? Sen nereden vuruyorsun? Oğlum. Nereden vuruyor la bu? Nereden vuruyor bu? Oğlum nereden vuruyor? Oğlum hala vuruyor. Burada mı? Yine vurdu. Oğlum kim nereden vuruyor? Yarım kalbim kaldı. Oha. Öldürecek beni. İn aşağı çabuk. Burada duralım bari ya gece olana kadar. Beni öldürecekti neredeyse. Nasıl o kadar şey yaptı ki? Bir de nereden vurduğunu da görmedik. Kapatalım da üstümüze. Bir tane meşale yapalım. Şuraya kapa. Şurada meşale koy. Yani böyle bekleyeceğiz. Ben burayı hızlandıracağım da. Yani o boğuk sesi bitene kadar.
Arkadaşlar, şimdi boğuk sesi hala geliyor ama bakacağım şimdi. Sabah oluyor. Ben ondan çıkmadım da zaten. Ondan çıkmadım. Sabah olunca onlar da dışarı çıkamayacak zaten. Bir de o bana nereden vuruyordu? Hayır yani onu da o kadar denk getirebilmesi için şuradan bana vurması gerekiyor. Yani çünkü o hani oradan, yani şuradan mesela vuramaz bana. Şunları kıralım. Allah. Her şeyi kırdık yanlışlıkla. Oy, 18 tane olmuş. Şuraya da bir tane koyalım. Sonra şöyle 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 şöyle. Tüm adayı kapladı bildiğim bunlar. Bu kadar yer var. Buralara koyma diyor mu? Hayır. Bildiğin şeker kamışı adası oldu bu. Arkadaşlar, video o kadar uzun oldu. Bayağı uzun oldu. Yani normallere göre uzun oldu. Burada videoyu kapatıyorum. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz.